Ettiler. Beni sevdiğime
Aydınlık dünyamı karartan kadın, renkli dünyamı karalara bağlayan, söyle bana, bundan sonra hayatıma nasıl devam ederim? Hesap ver şimdi. Sevgisiz yaşamaya mahkum, hayatımı mahvettim. Oysa ben seni kimseyle paylaşamıyordum. Sana tutsak, seni delicesine seviyordum. Sensiz boşlukta yaşıyor, seni kalbimde saklıyordum. Söyle şimdi, bana hesap ver. Bu sevgi dolu kalbime nasıl kıydın? Seni sevmekle günah mı işledim? O kadar doğal duygumu kirlettin. Ben sensiz yaşayamam derken sana, sen bana ölümün soğuk nefesini giydirdin. Oysa seni sevmek, yaşamaktı benim için. Beni nefessiz bıraktın. Daha ölmeden mezarımı kazdın. Şimdi dokunmaya kıyamadığım seni Allah'ıma bıraktım. Acıyan yerlerimin, gözyaşlarımın hesabını Yaradan'a vereceksin. Ben beklerim. Hesap.